Benim yüzümden. Ben öldürdüm.
Allah Allah, nereye koydu ya? Unuttum ki.
Benim suçum, ben öldürdüm.
Kimden bahsediyorsunuz?
Kardeşimden.
Kardeşleriniz hayatta Safiye Hanım.
Hepsi değil. Hepsi değil. Hepsi değil.
Neriman. Gel bakalım. Gel bakalım. Hoppa. Hadi uyu ablacığım. Neriman. Hadi uyu. Bak Umut'u da uyandıracaksın şimdi, tamam mı? Uyu. Evet. Hadi. Aferin. Aferin sana. Hadi bakalım. Aferin. Hop. Hoppa. Hadi uyu. Umut. Neden soğuk? Umut.
Hareket etmiyor. Umut. Hayır. Umut.
Umut hayır Umut! Umut Allah'ım hayır uyanacak, uyanacak.
Hiçbir şey olmayacak. Hiçbir şey olmayacak. Hiçbir şey olmayacak.
Hayır uyanacak kabus mu Umut? Umut uyan Umut hayır.
Hiçbir şey olmayacak. Hiçbir şey olmayacak. Ona bir şey olmayacak. Uyuyor sadece. Uyuyor, uyanacak.
Kabus mu kabus mu uyanacak şimdi uyanacak. Hayır uyuyor hayır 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 uyuyor.
Kabus mu? Kabus. Kabus. Kabus.
Uyuyor uyuyor Umut uyuyorsun Umut uyan.
Elleri buz gibi olmuştu. Elleri buz gibiydi.
Umut! Umut uyan Umut! Hayır hayır bir şey olmadı Umut. Umut uyan Umut. Hayır uyuyor hayır uyuyor Umut. Hayır Umut.
Buz gibi olmuştu elleri dedim. Mümkün değil, olamaz. Neriman gibi uyuyordur o da dedim. Uyuyordur. Elleri buz gibiydi. Kıpırdamıyordu. Kıpırdamıyordu. Benim yüzümden ben uyuyakaldım diye. Yaşasaydı Neriman gibi olacaktı o da. Umut aynısı olacaktı. Neriman gibi aynısı. Aynısı olacaktı. Aynısı olacaktı. Adını ben koymuştum Umut. Neriman tek kaldı, Umut gitti. Benim yüzümden öldü. Ben uyuduğum için öldü, yetişemedim. Uğursuzluğumdan öldü. Umut, Umut adını ben koymuştum. Umut, Umut gitti, Umut yok. Benim yüzümden hep ben. Benim uğursuzluğum ben. Ben uyudum diye oldu hep. Benim uğursuzluğum. Neriman gibi olacaktı o da. Ben baktığım için öldü. Ben uyuyakaldığım için oldu. Benim uğursuzluğum. Benim uğursuzluğum. Kıpırdamıyordu, buz gibiydi. Benim uğursuzluğum. Ben baktığım için öldü o. Ben baktım.
Safiye Hanım.
Ben baktığım için öldü. Benim uğursuzluğum. Benim uğursuzluğum.
Safiye?
Safiye ne oldu?
Uyuyor sadece, bir şey olmadı.
Safiye ne oldu?
Uyanmıyor.
Ver bana, ver. Umut. Ne yaptın ona?
Hiçbir şey
Söyle! Ne yaptın?
Bir şey yapmadım.
Umut, sen yaptın. Sen yaptın.
Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım.
Umut, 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 Umut. Sen yaptın. Sen yaptın.
Bir şey yapmadım. Uyuyordu, uyuyor. Uyuyor, uyuyor. Bir şey yapmadım.
Sen yaptın. Sen yaptın.
Uyuyor, ben yapmadım, uyuyor.
Sen yaptın Umut.
Uyuyor, uyuyordu.
Umut, Umut sen yaptın.
Uyuyor, uyuyor.
Sen yaptın.
Uyuyor, uyuyor, uyuyor.
Bir şey yapmadım ben, bir şey yapmadım. Benim suçum yok. Ben bir şey yapmadım.
Safiye, buradasın.
Yapmadım bir şey, yapmadım.
Buradasın, bak, bana bak.
Yapmadım, bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım.
Bana bak, ayaklarını hisset.
Benim suçum yok.
Yere bastığını hisset.
Suçum yok benim. Ben bir şey yapmadım. Ben ölsün istemedim ki.
Safiye, sana dokunuyorum.
İstemedim ölmesini, istemedim. İstemedim. Ölmesini istemedim.
Bak sana dokundum Safiye.
Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Benim suçum yok. Ben bir şey yapmadım.
Safiye, buradasın.
Yapmadım bir şey, yapmadım.
Buradasın, bak, bana bak.
Yapmadım. Bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım.
Bana bak, ayaklarını hisset.
Benim suçum yok.
Yere bastığını hisset.
Suçum yok benim. Ben bir şey yapmadım. Ben ölsün istemedim ki.
Safiye, sana dokunuyorum.
İstemedim ölmesini, istemedim. İstemedim. Ölmesini istemedim.
Bak sana dokundum Safiye.
Ben bir şey yapmadım. Hiçbir şey yapmadım ben.
Safiye. Safiye!
Ben bir şey yapmadım.
Ay Neriman ben de
Benim ikizim mi vardı? Doğru değil, değil mi? Ablam aklı yerinde olmadığı için uyduruyor. Değil mi? Yoksa söylerdiniz bana. Bilirdim ben.
Uyuyakalmasaymışım olmazmış. Uyuyakaldım diye.
Doktoru eve çağırdığınızda bebeğin ölümüyle ilgili ne söyledi size?
Annem doktor bilmez dedi. Ben yapmışım.
Ne yapmışsın?
Ben uyuyakaldığım için ben öldürmüşüm. Hem de bana en ihtiyacı olduğu anda ben
O sırada annen ne yapıyordu?
uyuyordu.
Doktorlar bebeğin ölüm sebebi için ne dediler?
Demediler bir şey.
Nasıl yani? Bir şey söylemiş olmalılar.
Öyle olurmuş. Aniden ölüverirmiş sebepsiz.
Buna ani bebek ölümü denir Safiye. Sebebi açıklanamayan bir durumdur. Kimsenin ihmali ya da kusuru sebebiyle olmaz.
Doktorlar da öyle demişti.
Neden inanmadın onlara?
Sebepsiz ölüm olmazmış. Ben öldürmüşüm. Hem doktorlar ne anlarmış zaten. Ne anlayacak benim uğursuzluğumu, nereden bilecekler onlar? Bilmezler. Ben yaptım. Benim yüzümden. Keşke siz de girmeseydiniz bu eve. Bu kadar yakınıma girmeseydiniz keşke. Benim yakınıma giren herkes aniden ölüyor. İnci de öyle öldü aniden. Ama Naci öyle değil. Onunki yavaş yavaş olacak. Hemen olmayacak.
Hiçbir ölüm senin suçun değildi. Sen yaşatmak istedin.
Doktorlar anlamaz. Bu benim suçumdu.
Tam tersine. Böyle olmasını hiç istemedin. Sen kardeşine baktın, onun için elinden geleni yaptın. Hatta diğer üçü de senin sayende hayata tutundu. Ama bazen hayatta kötü şeyler olur Safiye. Bizim kontrolümüzde olmayan şeyler. O zamanlar ne yaparsak yapalım, hayatı kontrol edemeyiz. Bizim elimizde değildir. Bizim suçumuz değildir. Senin suçun değildi Safiye.
Benim uyumam lazım.